Güney Kariyer Fuarı'nda Alimoğlu Mermer Granit de Bana Kendinden Bahset isimli etkinlikle öğrenci arkadaşlarımızla bir araya geldi. Gerçekleştirilen etkinliğe öğrenciler tarafından ilgi oldukça yoğundu.
Hızını kesmeden etkinlik ve konferanslara devam edilen Güney Kariyer Fuarı'nda Alimoğlu Mermer Granit'te Bana Kendinden Bahset isimli etkinliğiyle öğrenci arkadaşlarımızla bir araya geldi.
Merhabalar, Dilek Özoran Yüksel, Alimoğlu Mermer Satış Direktörü olarak çalışıyorum. Bugünkü sunumumda kariyer yolunda direksiyona geçmeye hazır mısın konulu bir workshop yaptık diyebilirim. Burada arkadaşlarımızın profesyonel ilk iş deneyimlerinde nasıl bir yolculuğa çıkmaları gerektiğini, bu yolculukta ilk başta neler yapmaları gerektiğini, kendi markalarını nasıl oluşturacaklarını konuştuk. Sonrasında LinkedIn profillerini nasıl hayata geçireceklerini ve orada iş dünyasındaki profesyonellerle nasıl iletişim kuracakları konusunda deneyim alışverişinde bulunduk diyebilirim. Umarım faydalı bir etkinlik olmuştur.
Etkinlikler gün boyu Atatürk Kapalı Spor Salonu'nda devam edecek.